Bana para ver, bana para ver. Son bir kez gözden geçirelim. Planı hatırlıyorsun değil mi babaanne?
Hatırlıyorum kuzum. Kasa müdürüne gideceğim. Yavrum ben emekli maaşımı çekecektim derken rehin alacağım onu.
Bravo. Birbirimize isimle hitap etmiyorduk. Neydi benim adım?
Heh, senin adın Amsterdam'dı, benimki de Zagreb'ti de ben bunu unuturum, zor bu. Benim köyümün adı olsun mu? Haydarlar olsun benim adım.
Tamam, senin köyünün adı olsun. Maskeleri yaptırdın değil mi?
Ha yaptırdım, civciv maskeleri çantada.
Ne civcivi babaanne, Dali'nin maskesini yaptıracaktın.
E tamam işte yavrum, Dali'nin kabında civciv resmi var.
Ya şampuan Dali'nin maskesi değil. Salvador Dali, ressam olan o adamın maskesini yaptıracaktın ya. Ben çıkıyorum anne.
O silahı ne yapacaksın oğlum?
Belli olmaz anne. Dursun yanımda. Olur da biri bizim yumurtalıyı kapmaya çalışırsa bedelini ödemek zorunda kalacak. Üstümde çok emeğiniz var. Hakkınızı helal edin. Olur da gelemezsem dünden kalan pideleri ısıtıp yersiniz. Bu odadan çıkmayacaksın.
Sen öyle san baba.
Düş hadi amına kodumun anahtarı. Halil abi.